Bugün Öğretmenler Günü. Ama bugün sadece kendi öğretmenlerimizi değil, dünyanın her yerinde eğitim için nefes alan tüm öğretmenleri anıyoruz. Ve bugün kalbimizin bir köşesinde sessizce Filistinli, Doğu Türkistanlı, Arakanlı öğretmenler var. Sınıfları yıkılmış, tahtaları toz içinde kalmış, öğrencilerinin adını defterlerde saklayan ama yine de umut demekten vazgeçmeyen öğretmenler. Bir çocuğun elini tutmanın savaşın gürültüsünden daha güçlü olduğuna inanan öğretmenler. Belki bir okul kalmadı, belki bir sıra, bir pencere, bir çanta. Ama bir öğretmen varsa eğitim hep vardır. Bu Öğretmenler Günü'nde biliyoruz ki Filistin'de bir öğretmenin nefesi bile dünyanın vicdanını ayakta tutuyor. Biz burada kutlama yaparken sizin yaşattığınız mücadeleyi unutmuyoruz. Bugün barış için ders anlatan tüm öğretmenlere selam olsun. Bugün yıkıntılar arasında bile umudu öğretenlere selam olsun. Bugün Filistinli, Doğu Türkistanlı, Arakanlı öğretmenlere selam olsun. Söz biter ama eğitim bitmez. Savaş büyür ama öğretmenin ışığı daha da parlar. Bu Öğretmenler Günü sizin için bir dua olsun, bir umut olsun, bir barış niyeti olsun. Kalbimiz sizinle, dünyanın bütün öğretmenleri yanınızda. Gününüz kutlu olsun.